Virat Sai eve gelmediği için endişeleniyor. Aile üyeleri Sai'nin eve gelmesini bekliyordu. Sonali, Bhavani'den bir şeyler yemesini ister ve bir şeyler yemezse hastalanacağını söyler. Bhavani hiçbir şey yemek istemediğini söyler. Pakhi, Bhavani'ye yemek yemesi gerektiğini, sabah doğru düzgün yemek yemediğini söyler. Shivani, Pakhi'ye neden Bhavani'ye çocuk gibi davrandığını sorar ve ona, tüm evin bakımını üstlenebiliyorsa kendine de bakabileceğini, bir gün yemek yemezse hiçbir şey olmayacağını söyler. Mansi, Shivani'ye stresi azaltamıyorsa kendini kapatması gerektiğini söyler. Virat gelir ve ne olduğunu merak eder ve Sai'yi çağırır. Bhavani, ailenin gergin olduğunu ve bunun Sai yüzünden olduğunu düşündüğünü, bu yüzden onu aradığını, dramayı bitirmek için çağırdığına söyler. Virat'ın babası, Sai'nin bunu bilerek drama yarattığını düşündüğünü sorar. Virat, bunu kastetmediğini, sadece Sai'yi aşağı çağırdığına söyler. Pakhi Virat'a, Sai evdeyse geleceğini söyler. Bhavani, üniversiteden henüz dönmediğini ve bu yüzden herkesin gergin olduğunu söyler. Virat şok olur. Ashwini, Virat'a Sai'nin başının dertte olduğunu düşündüğünü ve gidip onu almasını söyler. Virat onu aramaya çalışır, ancak Shivani zaten denediklerini söyler. Nereye gidebileceğini merak eder. Bhavani, Virat'a Sai yüzünden bir gün birinin kalp krizi geçireceğini söyler. Sonali, birlikte gidebileceği bir arkadaşı olup olmadığını sorar. Mohit, üniversiteyi aradığını ve derslerin zamanında bittiğini söyler. Sonali, Sai'nin özel bir arkadaşı gibi görünen arkadaşını, Ajinkye'yi arayıp aramadığını sorar. Virat, Sonali'ye bakar. Sonali Virat'a, yanlış bir şey söyleyip söylemediğini sorar. Pakhi, onun da dans partneri olduğunu, dün de sürpriz yapmaya geldiğini, bunu yalnızca özel arkadaşların yapacağını, kendisinin de bir grubu olduğunu söylediğini ve Sai'nin kimseye söylemeden dışarı çıkmış olacağını söyler. Ashwini, 3 saattir bunu tartıştıklarını ve Virat geldiğinde tüm bunları söylemek için beklemek zorunda kaldığını söyler. Pakhi, bu aileyi ailesi olarak gördüğü için sadece yardım etmeye çalıştığını söyler. Mansi, aile meselelerinde söz hakkı olduğunu söyler. Virat Sai'yi tekrar arar, ancak telefonu kapalıdır. Sai'nin bugün çok parayla üniversiteye gitmesi Virat'ı endişelendirir. Birisinin onu soyup soymadığından korkar. Pakhi, Sai'nin neden bu kadar paraya ihtiyacı olduğunu sorar ve Virat'a, her şeyi paylaştıklarını bu yüzden bilmesi gerektiğini söyler.
Virat ise sorduğunu ama Sai'nin söylemediğini söyler. Sonali ortalığı karıştırmaya çalışır. Virat sinirlenir. Pakhi, büyüklerle böyle mi konuşulur diye sorar ve ev parasının nereye gittiğini bilmeye hakları olduğunu söyler. Virat, paranın çoğunun Sai'nin burs parası olduğunu, sadece paranın bir kısmını verdiğini söyler. Pakhi Virat'a Sai'ye çok para verdiğini ve neden paraya ihtiyacı olduğunu anlamadığını söyler. Mohit'in karısı, kendisine elbise bile almasına izin vermediğinden şikayet eder. Aile üyeleri Sai'nin nereye gitmiş olabileceğini düşünmeye devam eder. Bhavani, kimsenin Sai'yi yakalayamaması için telefonunu bilerek kapatmış olabileceğini söyler. Ashwini, kimsenin Sai'yi yakalamasından korkacak bir şey yapmadığını söyler. Virat yeter der ve Sai'yi kendi başına bulacağını söyler. Kapıyı açar ve Sai gelir. Virat Sai'ye kimseye söylemeden nereye gittiğini sorar. Sai, önce kendisini içeri almasını söyler. Pakhi, Bhavani Sai'ye kızar. Bhavani Sai'nin sorumsuz olduğunu bilmediğini söyler. Sonali de Bhavani'yi destekler. Asvini Sai'ye bu kadar parayı nereye götürdüğünü sorar. Sai, konuşmasına izin vermelerini söyler. Pakhi, söyleyeceğini günümüzde üniversite öğrencileri yanlış alışkanlıklar ediniyor olacağını, uyuşturucu kullanmaya başladıklarını ve bağımlı olduklarını söyler. Shivani, Pakhi'ye bu saçmalığın ne olduğunu sorar ve ona, aklı başında mı Sai asla böyle yanlış şeyler yapamaz diye söyler. Pakhi, Shivani'ye Sai'nin neden bu kadar paraya ihtiyacı olduğunu söylemesini söyler. Pakhi Sai'nin neden saatin farkına varamadığını ve bu kadar geç kaldığını söyleyerek suçlamalarına devam eder. Bhavani, ne duyduğunu sorar. Ashwini, Pakhi'nin düşüncelerinden tiksinir. Sai şok içinde sessizce durur. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.